Başvuru işleçleri. Hesaplamalar için hücre aralıklarını şu işleçlerle birleştirilir. İki nokta üst üste, noktalı virgül ve boşluk. İki nokta üst üste. İki başvuru arasındaki bütün hücrelere bu iki başvuruyu da içermek üzere bir başvuru veren aralık operatörüdür. Örneğimizi yapacak olursak bu hücreye A birden A beşe kadar olan sayıların toplamını almak istiyoruz. Bunun için iki nokta üst üste başvuru işlecini kullanacağız. Formülümüze yazmaya başladığımız zaman eşittir toplam A birden iki nokta üst üste A beşe kadar. İki nokta üst üste dikkat ediyoruz. Enter'a bastık. Bize on beş değerini verdi. Bu sefer de D bir hücresine A birden C bire kadar olan değerleri toplatalım. Eşittir toplam A birden C bire kadar ardışık olan hücreleri topluyoruz. altı değerini verdi. Bir diğer başvuru işlecimiz noktalı virgül işlecidir. Birden çok başvuruyu bir başvuruda birleştiren birleşim operatörüdür. D altı hücresine A birden A beş hücrelerini ve A birden C bir hücrelerini olan değerleri toplatalım. Burada da başvuru işleci olarak noktalı virgülü kullanacağız. Eşittir toplam A birden iki nokta üst üste A beş noktalı virgül A birden C bir. Sonucumuz yirmi bir. Boşluk başvuru işlecine baktığımız zaman her iki başvuru için ortak olan hücreler için başvuru oluşturan kesişim operatörüdür. Örneğimize baktığımız zaman eşittir toplam A birden A beşe kadar boşluk A birden C bire kadar bu değerler arasındaki kesişen hücrenin değerini bize verecektir. Kesişen hücre A bir olduğu için B'yi veriyor.